Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar, bakalım gökyüzü 16-22 Haziran haftasında senin için neler söyleyecek? Şimdi bu hafta hemen bir Mars-Uranüs karesiyle haftada zaten ani durumlar, bir anda ortaya çıkan süreçler söz konusu olabilir gözüküyor. Bazı konularda geçmişten gelen bazı sesler karşına çıkabilir. Eski sevgili arayabilir. Eski bir arkadaş arayıp bir şeyler söyleyebilir. Bazı dedikoduların hedefi olduğunu fark edebilirsin ya da hayatında çok önemli bir farkındalık yaşayabilirsin. Sinirsel olarak yıpranmamaya özen göster sevgili İkizler Burcu. Çünkü belki de bu kaosun kaynağı ya da çözemediğin bu olayların kaynağı sen değilsin, geçmişinde yaşanmış olan bir şey. Tabii ki o olayın içinde sen de vardın, sen de onun bir parçasıydın ama sadece tek taraflı olarak bakmak değil de olaya bütün olarak baktığın zaman belki de çözüme gideceksin. Dolayısıyla herhangi bir şey hissedersen, yaşarsan, gerilirsen bu hafta kendini rahatlatmak çok önemli olacak sevgili ikizler. Bir diğer etkimiz Jüpiter'in Satürn'e yapacağı kare. Burada diyeceksin ki ben gerçekten ne istiyorum? Ben neye değer veriyorum? Maddi, manevi, benim için önemli olan şey ne? Ben artık bunları büyütmek istiyorum hayatımda. Değerli olan şeyi hayatıma katmak istiyorum. Burada belki beklenen bir hani ödemem var, gelmesini beklediğin ama burada gecikmeler yaşanıyor. Burada hani hemen kendini toparlayıp hemen bir şeyler yapıp harekete geçmek ya da ben bunu zaten yapabilirim deyip işine sahip çıkmak belki de sevgili ikizler. Ya da başkalarının benim hakkımda ne düşündüğü ya da beni ne kadar değerli gördüğü aslında o kadar da önemli değil. Bana göre değerli olan nedir? Bunu çok fazla düşüneceğin bir hafta olacak. Hatta bazı noktalarda İkizler Burcu kendine haksızlık yaptığını da fark edebilirsin. Aslında bir konuda çok iyisin, başarabilirsin ama kendine haksızlık yapmışsın. O konuda kendine belki de bir şans vermemişsin. Bunu fark edeceğim bir haftada olacak. Ve Güneş-Satürn karesi özellikle 20 Haziran'dan sonra ne istiyorsun İkizler Burcu? Ne istiyorsun? Bu hayattan ne istiyorsun? İşte bu artık çok daha keskin bir şekilde karşına çıkacak. Aşk mı, iş mi, hayatta herhangi bir şeyin değişmesi mi? Neyi istiyorsan o konuda bağlar kur, sağlam bağlar kur diyor gökyüzünün mesajı. Gerçekçi ol diyor, gerçekçi bir şekilde ilerle ve eğer ki maddi koşullarını değiştirmek istiyorsan burada hem kendine ne benim için değerli diye sormak hem de sağlam bağlar kurarak ilerlemek faydalı olacak. Belki de ummadığın o maddi kapılar arkadaşlardan, dostlardan yana açılabilir sevgili İkizler Burcu. Şimdi anlatmış olduklarım Genel yorumdur. Eğer ki bireysel olarak sorular sormak, detaylı uzun yorumlar almak isterseniz aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinize olsun. Tekrar görüşmek üzere.